Genç bir bilim insanı düşün. Büyük bir elektrik akımı üretmek istiyor. Bunun için bütün pılış yani pilleri şarj ediyor. Sonunda hedefini accomplish ediyor. Yani başarıyla tamamlıyor. Burada akım artı pılış birleşince accomplish kelimesini hem ses hem anlam açısından çağrıştırıyor. Uzun bir yolculuğa çıkan maceracı tehlikeli bir ormanda kayboldu. Çıkış yolu olmadığını anlayınca "Aa, ben dönmeliyim" diyerek arkasına bile bakmadan ormanı abandon etti. Yani terk etti ve bu zorlu maceradan tamamen vazgeçti. Şehir meydanında akordeon çalan bir müzisyen vardı. Hava durumu aniden değişince müzisyen de akordiyonlu olarak sahnesini değiştiriyordu. Bu durumda şarkısını da değiştiriyordu. Dolayısıyla performansı da değişiyordu. Akordiyonlu yani accordingly. Buna göre, dolayısıyla. Benim bir abilim var. Herkes onun yeteneğine hayran. En çok da çay demleme konusunda. O kadar güzel çay yapıyor ki herkes bu senin ability yani yeteneğin diyor. Unutma, abili çay yapar. Postacı bir kapıyı çalıyor ve kapıyı açan amca komşusunun verdiği komşu pulu almak için kilidi zorlamak zorunda kalıyor. İşte bu compel yani zorlamak demek. Komşu pulu almak zorunda kalmak compel kelimesini akılda kalıcı hale getiriyor. Köyde bir söylenti var. Herkes Ali'nin geyik vurduğunu söylüyor. Ama kimse görmemiş. Yani bu olay sadece bir iddia. İşte bu yüzden allegedly demek yani sözde iddia edilen şey demek. Ali geyikli. Bunu aklımızda tutalım. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için abonelik butonuna tıklayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin fikirleriniz çok değerli.